Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün soğuk baklava ile karşınıza geliyoruz ve baklavamızı hazırlayacağız. İlk başta şerbetiyle başlıyoruz. 2 su bardağı toz şeker ve 1 su bardağı su ekliyorum. 5 dakika kaynatıp alacağım ocaktan. Evet, 5 dakikası doldu. Kapatalım. Ocağın altını kapatıp soğumaya bırakalım. Hazır baklava yufkamızı açalım. Ölçüsüne göre kesim yapacağım. Evet, tamamıyla kestik. Bezin arasına koyacağım ben fazla olanları. Ondan sonra böleceğim. Sosluğuma 200 gram tereyağımı koydum. Ara ara köpüklerini de alalım üstünden. Bir bardağı sıvı yağ ekleyelim yağımıza. Alt tabakasına fırçayla sürelim tereyağımızı. Her katına birer kaşık yağ ekleyip sürelim. Ara katları da parçalarımızı ekleyelim. Toplamında 15 kat böyle sereceğiz. Evet, 15 kattan sonra Antep fıstığı tozuyla ara katımızı dolduruyoruz. Tekrardan katlarımızı aynı koyup yağlıyoruz. Kenarlarını ilk başta alalım. Daha düzenli olabilmesi için. Geriye kalan tüm yağımızı ekleyeceğim. Çünkü en azından daha yumuşak olup kesimi daha kolay olacaktır.
İsterseniz küçük dilimler halinde de kesebilirsiniz. Öncelikle şeritler halinde kesim yapıyoruz. O kadar zor kesildi ki yani anca bu kadar kesebildim. Şimdi 180 derecede 30 dakika pişmesi yeterli oluyor. Şerbetimize 2 su bardağı soğuk süt ekleyip karıştıralım. 2 yemek kaşığı kakao ve 1 yemek kaşığı süt tozuyla karıştırıyorum. Evet, fırından çıktı. Biraz hafif soğusun, bir sıcağı düşsün ondan sonra. Evet, baklavamız hafif sıcağı düştükten sonra şerbetimizi ekliyoruz. Biraz sütünü çektikten sonra kakaosunu ekleyeceğim. Kakaosunu yavaş hareketlerle mini süzgeçle bir elimle yaparken bir elimle de çeviriyorum. Bütün noktalara gelsin diye. Rendelediğim bitter çikolatamı da üstüne serpiyorum. Ben Antep fıstığıyla süsledim. İstediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz üstünü. Evet, baklavamız oldu. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni, yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.